Ne yapıyorsun kız? Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Bu niye burada anneciğim? Balım balım. Günaydın. Şimdi babası uyuyor arkadaşlar. Çay suyunu koyacağım. Çay demlenirken şu geçen gün yaptığım kıtır ekmek tarifini size vereceğim. Ee, kahvaltıya bir de kuymak yaparım muhtemelen. Eşim çok seviyor ve yumurta kıracağım. Gerçi eşim de sucuklu yumurta isteyecek. Bakacağız o kısma. E, düşüneceğiz. Çünkü Cihangir her sabah kesin bir yumurta yiyor. Kahvaltımı yaparken fasulyemi haşlamaya koyacağım. Bakın fasulyelerim ne kadar güzel şişmiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün aslında dışarıda çok kahvaltıya gitmek istedim. Hatta dün de. Ama evde işlerimiz çok fazla olduğu için yetiştiremezdik. Ben de şöyle bir tabak hazırladım. Yine Hatay'dan gelen peynirlerimiz. Ay çok güzel oldu ya. Çok şık bir tabak oldu. Şimdi burayı güzelce donatacağım inşallah. Arkadaşlar bu ekmeğin tarifinde aslında çok önemli bir şey yok. Tek bence e, vuruş noktası şu. Ama ben yine de size göstereceğim. Bunu File Market'ten aldım. Doğulu arkadaşlarımın evlerinde mevcut oluyor biliyorsunuz. E, bir de ben direkt salça sürüyorum. Tatlı biber salçası. Bu da Getir Köylüm sayfasından geliyor. Bakın üstünde de yazıyor Instagram adresi. E, aşırı lezzetli bir salça. Salçayı ekmeğe pizza tabanı yapar gibi sürüyorum. Evet, bunda domates salçası var. Bunlarda biber salçası var. İstediğiniz ya da pizza dip sos yapar gibi yapın. Üstüne zeytinyağı atıyorum ben şöyle. Ekmek yağlı oluyor. Dediğim kaşar peynirleri üzerlerine koyuyorum. Üzerlerine tereyağı da koyacağım. Aslında bu ekmeğin dip sosuna sarımsak çok yakışıyor arkadaşlar. Benim sarımsağım yok. Sizde varsa kullanın lütfen. Aga. Aga aga. Domates kurusundan şöyle çıkarıp dilimliyorum üstüne. Evet arkadaşlar, üzerlerine yeşil zeytin ve siyah zeytin ekledim ve son olarak kekik atıyorum. Kekik domatesi de zeytine de çok yakıştığı için peynire de. Bence bunda baharat olarak çok yakışıyor.
Ben başka malzeme atmanızı tavsiye etmem. Bu şekilde, bu haliyle çok lezzetli ekmek oluyor. Şimdi bunlar fırına. Burada dün yapmış olduğum meyve püresini Cihangir kahvaltısında yiyecekti ama e, yumurtamız yoktu. Babası yumurta almaya gitti. O sırada çok acıkınca bunu yedi. Bir tane yumurta yer. Tamam. Maalesef arkadaşlar ekmeklerimi yanmaktan bir saniye önce kurtardım. Cihangir'le iş yapınca biraz böyle oluyor. Şöyle bir mercimek çorbası attım ocağa. Eşim marketten gelene kadar bari bu olsun dedim. Evet arkadaşlar, sucuklu yumurta da kırdım. Ekmeklerin durumu vahim ama Allah'tan daha önce yaptığımda size göstermiştim. Kenarlarını yemezsek bir sıkıntı olmayabilir diye düşünüyoruz. Zaten Can'la ben yiyeceğiz.
Ya da yemiş gibi yapalım.
<laughs> Yemiş gibi yapalım aynen. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız.
Şaka şaka. O kadar yapmamışsın.
Bir.
Bir mum.
Yok, turuncu vereceğim. İki. Say, saymayı da öğrenir öyle öyle.
İki.
Üç. Ya da renklerini söyleyebilirsin.
Üç. Sarı. Sarı. Fıstık yeşili. Ne geliyor sonra? Mavi mi geliyor? Turkuaz mı? Ne? Tamam bunu al.
<laughs> Ver diyor resmen.
Tamam o geliyor diyor. Tamam evet.
O biliyor artık.
Tabii. Dur.
Ay bitmedi daha.
<laughs> Bitmedi.
<laughs> Elhamdülillah.
Ay. Elhamdülillah. Ay elhamdülillah.
Elhamdülillah. Yarhamkallah.
Koy onu da. Tak tak tak.
Bastır, bastır.
Olmadı. Bir daha dene.
O kendi de bastırmaya çalışıyor zaten.
Hmm.
Alkış! Alkış, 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 alkış.
Alkış. Alkış.
<laughs> Çok mutlu oluyor ya. Aferin sana.
Duvarımızı alalım.
Videoyu çektim tam da o sırada. Babana izleteceğim. Arkadaşlar mercimek köftesi, mercimek çorbası pişerken kuru fasulyenin altını kapattım. Mutfağı temizledim. Çorbam hazır burada. Kapattım. Bu kenarda bekleyecek. Sırada şu et soteyi yapmak var arkadaşlar. Bunları öncelikle bir küçülteceğim. Evet arkadaşlar, etimi şöyle attım. Arkadaşlar etim çok güzel oldu. İçerisine tereyağı attım. Şuradaki soğanları da koyacağım. Ama şurada e, bu Hatay'dan gelen biber salçası ve normal domates salçasını karıştırdım. Soğan ve biberlerle kuru fasulyemi bu şekilde yapacağım. Ben çok azıcık un atıyorum. Böyle bir yemek kaşığı kadar. Suyu çok duru olmasın diye. Ya da e, fasulyeyi ezebilirsiniz ama ezilmiş fasulye görüntüsü benim hoşuma gitmiyor. Az bir şey un atıyorum. Şimdi Cihangir'i uyandırmam mı? Aa, uyanmış orada bekliyor gene bu. Ya sen manyak mısın ya?
Uyanmış.
Ne?
Oğlum. Niye ters ters bakıyorsun?
Surata bak surata. Surata bak. Bunlar kim? Bunlar kim?
Ay, geçenden.
Surata bak surata.
Can, Cihangir uyanmış. Baba uyan. <laughs> Baba gözlüğünü niye taktın evde? Ha, Cihangir'i güldüreceksin sen de.
Şaşırsın
Ha, babam gözlüğü takmış, Cihangir'i bekliyor.
Yürü ya. Yürü. Oldu yerim seni.
Evet, biz hazırız arkadaşlar. Göbeğe bak, göbeğe. Göbeğe bak, çok güzel oldu. Gel bak. Gel. Cihangir'in kıyafetin güzelliğine bakın. Kendisi de güzel olduğunun farkında ama şu az kısmı ayarlayacağız inşallah. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Doğum günü kutlamaya gidelim.
İğneyle tuttur tutturamıyorum.
Hoppa. Geç bakayım. Anne oraya bir iple hemen telleyelim. Cihangir, sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun annem?
Niye bunların gözü?
Ya bu var, pasta üflerken Cihangir'in şeklini çok merak ediyorum. Belki de mum falan dikkatini çekecek ama. Evet arkadaşlar, organizasyon yerine geldik. Winnie the Pooh'lu bir konsept. Pastamızı size yakından göstereyim. Burada cupcake'ler var. Burada halamın yapmış olduğu Winnie the Pooh anahtarlıklar var. Burada bir yaş e, yazan mumlarımız var. Ve burada da magnetlerimiz var. Şöyle. Son olarak şurada da süslü püslü kurabiyeler var. Salonu göstereyim size. Şöyle. Şurada ikramlarımız var. Salon şu an dağınık. Ama e, ikramları göstereyim. Kısır, makarna salatası, su böreği, milföy börek. E, ve buranın arkasında çocuklar için oyun alanı var. Can şu an orada Cihangir'i oynatıyordu ama şu an nerede bilmiyorum. Çak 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 Cihangir, alkış alkış alkış. Bak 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 bak.
Aynen. O da kayıyor. Hangi? Tam o düğünlerde sirke atlayıp saçma sapan hareket yapan çocuklar. Alkış.
Bekleyin, bozmayın.
Sen onu kapat. Videoyu benimkini kapat. Simgeden çek istersen direkt.
Tamam. Bakın.
Uykusu var oğlumun. Belki altın canlandırır.
Bak Samet amcası da yaptı. Bak yırtı.
Tamam. Bak bak. Ay bak babaanneye bak. Babaanneye bak.
Bak.
Bak babaanne. Babaannene bak. Aşağıdan yap. Aa bak. Aha. Öp babaanneyi öp. Öp. <laughs> Tamam. Aa bak halası. Aa altın da takılmış oğlumun yakasına.
Yeni yapı marka zaten biliyor musun?
E, Samet amcası taktı. Buyurun buyurun, ben sana özel ilgileneceğim bir dakika.
Ha. Ya niye zahmet ettiniz?
Sonra falan yapalım.
Tamam. Evet gel.
Dur. Dur ben takarım zaten onu sen. O kadar develenmişsen develen.
Bak bak bak.
Şu bir. Şu ön planda dursun. Nerede yine? Para da takarım ben çünkü. Alışveriş yapar, ihtiyacım ihtiyacı olur.
Başından aşağı.
Bak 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 bak.
Bunu da donuna takayım şimdi.
Konuda.
Hı. Bunlar götüne girecek yine. Evet.
Aha.
Tamam.
O ne?
Oo, ulan parayı fazla verme, değeri kaybolur.
Cebimde de vardı. Onları da taksaydık aşağıya doğru. Oğlum al. Takılmıyor.
Al al içine koy.
Ağzına yırtılıyor bak. <laughs> Oo. Heh.
Çekin Cihangir'i. Heh. Heh. Beğendin mi? Güzel mi? Tamam. Yırtma onları, ver bana. Tamam.
İğne batar ama aynen iğne çıkar da.
Anneciğim ben, benim olsun mu? Benim olsun bunlar. Şöyle Allah bereket versin. Aa dedesi geldi. Dur.
Tamam. Tamam, selam söyle.
Tamam. Ha?
İğne batar ama iğne batar.
Aynen. Oğlum sen büyüyene kadar anne senin banka. Gel. Hop.
Yok iğne, iğne batar ya. Bak ha.
Anne evet iğne batar.
<laughs>
Çok gelmiş anne. Teşekkür ederim. Kesenize bereket. Aa, bak hediyemiz varmış. Kesene bereket. Ay kesenize bereket. Ayağınıza sağlık. Bana nerede? Çok var.
Ben video, video çekiyorum, fotoğrafı mı döneyim? Ben video çekiyorum.
Organizasyon bitti arkadaşlar. Eve geldik. Sevim anne, ben, Hasan baba. Cihangir'in otokoltuğu olduğu için erkek kardeşim bizi bıraktı. Geri annemle Cihan'ı ve Merve'yi alacaklardı. Eve bir geldik. Cihan'ın cebinde kalmış anahtar. Saat şu an yedi oldu. Cihangir hala ikinci uyusunu uyumadı ve uyumak için çok mızmız. Ne zaman uyuyacak, kaçta kalkacak, bugün nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ama organizasyonumuz çok güzel oldu. Misafirler gittikten sonra kalan misafirlerim. Erkekler de yok hadi biraz oynayalım dediler. Erkek kardeşim ve eşimi dışarı çıkardık. Biraz da göbek atıldı. Cihangir bir uyusun uyansın inşallah. Hediye açma töreni yaparız. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Birazdan hediyeleri açacağız Cihangir uyuyorken çünkü. Ben çıkmadan önce yemeklerimi yapmıştım. Mercimek çorbam var. Burada pilavım var. Burada İsmir, ispir kuru fasulyem var. Burada da et var. Böyle güzel bir et kavurdum. Afiyetle şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Çünkü çok acıktık. Yemeklerimizi yedik. Şimdi paketleri açalım bakalım. Hiç not yazmıyor. Sadece H and M'de not yazıyor. E, Simge not yazmış. Diğerlerini bilmiyoruz. Kim ne aldı?
Oo, çok güzel bir şey.
Oo. <laughs>
Cihangir buna bayılacak.
Sen daha çok bayıldın ama.
Cihangir buna bayılacak. Çünkü
Can çok bu tarz oyuncaklar almak istiyordu. Çok güzel.
kimden bu?
Bilmiyorum. Hiç kimsenin hediyesini bilmiyorum. Herkes elime verdi ama hiç bilmiyorum.
Hmm.
Ver açsaydık, ben açayım bir tane.
Değişim fişi var burada. Bak. Aa, Winnie the Pooh.
Aa, Winnie the Pooh.
Ya benim Winnie ne kadar yakışır bu. Arkadaşlar bu tarz şeyler de çocuklar aşırı rahat ediyor. Bu da çok güzel. Yani yazın rahat rahat giyer.
Etiketi de içine koy.
yirmi dört otuz altı aslında bu olur ki. Direkt giyer yani.
Olur olur o ya. Değiştirme gerek yok bence.
Direkt koyayım. Evet.
Bunu ben açıyorum sana bir tane.
Ay, bak onun rengi de çok güzele benziyor. Şorta bak şorta.
Hı hı.
Bak büyük gelmiş.
Mesaj var. Serap teyzesine.
Aa, Serap abla almış bunu. Bak bu beş altı yaş.
Şorta bayıldım.
Evet şöyle bir beş altı.
Bu da olur.
Evet yani bir dahaki seneye çok rahat giyer.
beş altı yaş ama bu da olur.
Şimdi giyemez canım, beş altı yaş hayatım. Buraya koy bakalım.
Onu da şöyle fişiyle beraber koyayım ki. Şöyle dürüm yapayım.
Bu nedir? Bu nedir? Aa. Bu bir bir sürü bu bana.
Bu köme gibi sesi var bunun.
Aa, bu şey annemin siparişleri de gelmiş. Bir tane abla vardı ya yalnız oturuyor, Nuray abla. O bizim memleketlimiz böyle iğne oyası yapıyor. Annem ona sipariş vermişti. Annemin siparişlerini de ver-, getirmiş. Bak bir de annemin Bolu'daki komşuları da sipariş vermiş. Çok güzel yapıyor değil mi anne?
Hmm.
Eli çok güzel bence. Bunu da bana hediye getirmiş. Nuray ablanın bu. Tülbentler çok güzel. Aa, aa, üç yaşmış ama bu da ya.
Oynar, oynar, onu da oynuyor.
Evet.
Onu da oynuyor. Bak, bak bu bir yaş.
Ama şu an ama amacına
Bir yaş, iki yaş.
ama amacına uygun oynayamıyor.
Al bu.
Mesela bak şu halkalar amacına uygun daha yeni oynamayı öğrendi.
Bunu oynuyor, oynuyor. Bunu alıyor böyle vuruyor, vuruyor biliyorsun. Var zaten şuna.
Evet ama bu kutusunda saklayalım.
Tabii.
Akledebileceği zaman açalım.
Böyle bir ahşap oyuncak. Bunda da bir kart var tabii. Kimden gelmiş? İyi ki doğdun Ponçik Yanak.
Ha.
Yeni yaşın sana sağlık, huzur, mutluluk getirsin bir tanem. Seni seviyoruz Elif Uslu. Çok teşekkür ederiz kendisine buradan.
Evet Elif.
Kesenize bereket.
Bu?
Bir dakika şurada da bir şeyler varmış.
Ama bu benim tostosunun poposuna küçük olacak. Can.
Hı?
Bizimkinin poposuna küçük bu.
O evet.
Ama
Değişim fişi eğer çıkarsa onun içerisine şansı.
ama bluzların şeyi çok güzel desen.
Bu tanıdık geldi bu kıyafet ama bu
<laughs> Ciğerlerin bluzların bak modeli çok güzel.
bu Cihangir'in orada giydiği kıyafet bu. Pardon, o çok şuraya atacaktım onu.
Dur şu şundu ama değişim bir şey yok bunun içinde aşkım.
Bu da Cihangir'in orada giydiği kıyafet. Buradan annesine teşekkür ederiz. Kesesine bereket.
Bu orada dağıttığımız Derya halamıza buradan selam olsun.
O Derya halamızın.
Derya halamızın el emeği orada dağıttık.
Enes'le Samet'e ikişer, aman Enes Samet'le Esma ikişer tane verdim. Yeni evinizin anahtarı olsun.
Ben herkese bol bol verdim. Alın alın yiyin, geriye kalmasın. Bu da e, bir girişimci hanımefendinin sayfasından gelen mumluklar.
Aa çok güzel bak bu.
Bu mumluk ve diğer tüm e, sponsor olan kişilerin bilgileri de
Yok.
Çok güzelmiş.
Instagram sayfasında yer alacak bu arada.
Değil mi bu? Müslin. Çok rahat bunlar ya. üç dört yaş. Bu babaannesinden. Bu da ee, bu altın Cihangir yazılı künye.
Halas. Halasında.
Bu da altın halasından. Halası senin mumunu burada mı unutmuşsun? Burada bir mum var.
Aa, mumluk.
Ah, şunu vereyim.
Altı
Bu arada şu araba hediyesi de e, Kübra teyzesinin hediyesi. Bizim Cihangir buna biraz büyük geldi galiba. Oturunca ayakları dışarıda kalıyor. Bak, nota bak.
Ama altına ablam dursun.
Cihangir kankama Atlas Kaya. Hmm.
Hadi dur ben açayım.
Ama bunu ben bunu ben açacağım çünkü bu bunda güzel şeyler hissediyorum ben. Evet, çok zevkli olduklarını <laughs> gerçekten evet.
Atlas kankasından. Burada alt üst bir eşortman takımı var.
Çok da tarz yani.
Çok güzel.
Evet, Cihangir bunları giyer.
Kesenize bereket Doğukancığım. Seviyoruz.
Aç bakalım. Hum dev adam. Bunun büyüğünü almamız gerekiyor. Hum dev adam. Hey, çünkü şu an vakti geçti.
R R R R R R Galatasaray Galatasaray şampiyon.
Aa, ben az önce ne, kimin şeyini söyledim? Ha ben milli takımı söylemedim ya. Hum dev adam on iki dev adam.
on iki dev adam diyorsun.
Basketbol tamam tamam.
Basketbol. Hmm.
on bir dev adam.
Olabilir tabii ki.
Bunun büyük bedelini alın. Bunun değişim fişi var mı?
Bunun büyük beden alma bence bu büyük ol.
Çok güzel.
Aynen tabii uzun olacağı için tabii.
Şu an olur ama kışın giyeceği için bunu soğuklarda büyük bedelini alın.
Aynen. Bir de aynen iki yaş büyük beden alalım seneye anca.
Al onu paketiyle, poşetiyle kenara koyalım mı?
Tamam, bu kimden de?
Bilmiyorum.
Doğru.
Çok güzel ama zaten Galatasaraylı olduğumuzu da biliyor.
On, aynen onu da öyle yaptık.
Şunu evet kenara atalım. Şunu açayım.
Beraber açalım.
Şuradan
Yazılar var mı yok mu? Poşetin içerisine bak.
Ya.
Varsa şey yaparız.
Astronotlu şeydi. Çok güzelmiş modeli.
Kimden gelmiş? Yazısı var mı içinde?
Yok. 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 Sen belki bir çantası.
Hmm, bu da çok tatlıymış.
Bunu da Enes almıştı galiba. Aa, bakayım. Hayatım ayına bakıyor musun? Olur mu? Bakalım. Şu an olur.
Fişiyle beraber atmıyorum.
Şu an şu an olur ama bunu bu yaz çok rahat giyer.
İçerisinde dürüm yapıyorum. Deneriz. Deneriz.
Yok ya olsun.
Kesenize bereket tekrar tekrar. Buradan ayrıca bir teşekkür iletmek istiyorum ben.
Aa, Enes almış bunu.
Hangi Enes? Bizim Enes.
Ali'nin arkadaşı evet bu kutuyu o verdi poşeti elime çünkü.
Hmm. Evet, çok sevinecek.
Şey böyle kendisi gidiyor herhalde tren. Sen bunu kurarsın bak aynen rayı var.
Aynen.
Şu da e, Enes'lerin hediyesi. Aa burada da varmış poşet.
Buna bayılır ya bizimkisi.
Şunu da açayım sonra bu büyük paketi açalım. Aa, şişt, şişt.
Hadi canım.
Tişört. <laughs> Evet burada.
Ama bu çantanın içine nasıl bir şey koyacak? Ha, çantanın dışında bu.
Çok güzel. Aa, bakar mısın?
Aha iyi artık şimdi kartı.
Oo. Oo.
Dur şu.
Hayır, benim evimin bu kadar küçük olup da bu kadar büyük eşyayı sığdırma.
Göndermeyin. Tamam, oğlumuz inşaat mühendisi olacak belli oldu.
Ben bunu kent ormanına götürürüm de orada içine kum falan toplar.
<laughs> Yatırım yapacağız. Aynen.
Çok güzel oynar.
Biliyorsun Karadeniz'in müteahhitleriyle ünlü bir bölge zaten. Tam ona yakışır.
Bu Enes'lerin.
Aynen Enesler. Bizim Enesler.
Başka Enes yoktu bugün zaten. Yok, Ali'nin Enes vardı.
Doğru, başka Enes. Ali'nin Enes var.
Ali'nin Enes o tren, bu da Neslihan Enes'in verdiği hediye.
Hmm. Kesenize bereket.
Onlar da bir erkek çocuğu annesi olduğu için.
Evet.
Ben bu çantaya bayıldım ya.
Tabii inşaatta iyi para var yani.
Çok güzel değil mi?
Şimdiden yatırım yapmak lazım.
Evet bu kadar. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Bizimle olmanız yeterliydi gerçekten. Ama hediyeleriniz de çok güzel. Çok severek kullanacağız.
Bir teşekkür de ben edebilir miyim? Buradan Seher Ayrıç ablama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun, ellerinden öpüyorum. O da e, takı olarak bize <laughs> bir miktar gönderdi. Son
Anneannesi yakasına da bir hediye taktı ama bunu da görmüş almış.
Çok güzel olmuş.
Hmm.
Rengi de çok güzel. Şöyle şortlu bir takım.
Kalınlık.
Takım kombini
Aynen.
Çok güzel olmuş.
çok güzel.
Şöyle. Yakasına çok tatlı duruyor burası.
artık bir üç ay kıyafet masrafı.
üç ay mı? Bak beş altı yaş bile var burada. Bakar mısın şu mesela?
Kalkınca şaşıracak o.
Bak büyüklüğüne. Ay Cihangir bu kadar büyüyecek mi ya?
Heyecan. Ay ben o gardırobun üstüne koyacaktım. Açmadan.
Açmadan koyacaktın, oğlum oynamıyorsun mu?
Hayır ama o kadar çok oyuncak var ki orada.
Bak bak atacağım olaya bak. Niye kalkmıyor?
Oynattım biraz.
Niye kalkmıyor?
Derken burada saat dokuz buçuk, Cihangir'in uyku saati çok e, bugün değişti. Şu an on bir buçuk on ikiden önce uyumayacak. Kayınvalidemleri yolculadım. Cihangir dedesinin ardından çok ağlayınca dedim hadi dışarı çıkarayım, susmadı çünkü. Anneme de vermemiz gereken çantada var, poşet vardı. Anneme geldik yani arkadaşlar, çok yorgunum vallahi.
Bir, iki, üç.
Evimize geldik. Eşim de Sevim anneleri bıraktı. Sevim annenin şu un helvası meşhurdur arkadaşlar. Gerçekten bayılıyorum. Hasan babanın canı çekmiş. O da yapmış. Bize de göndermiş. Hatta dedi ki hemen sana da yapayım. Gerek yok dedim. İçi rahat etmemiş, göndermiş. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Cihangir'in artık uyku vakti. Ben de dinleneceğim inşallah. E, helvamla beraber. Babaannenin helvasından yiyecek misin? Hı? Sana da sol eline yedirttim ama. Hoppa! Bay bay. Benim doğum günümü izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay. Ya. Hı? Helva yiyor. Ağzı doluyken konuşmaz benim oğlum. Bay bay. Yaptı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Hadi bay bay. Cengiz böyle yap. Alkış. Alkış. Alkış yap anneciğim. Alkış. Bilekliğine alışamadı. Arada böyle bilekliğini ağzına almaya çalışıyorum. Bay bay.